Evet, diğer bir boss'umuz olan Jigwi'ye giriyoruz. Yine güneş enerjisi seçiyoruz arkadaşlar. Normalde Jigwi mekanikleri olan bir boss. Fakat yine biz burada mekanik yapmayacağız. Pataküte vuracağız. Önceki videoları izlemeyenler için açıklama kısmına kristal, eser vesaire gibi unsurları koyacağım, buff'ları. Mekanik yapmıyoruz. Amacımız DPS ile kesmek. Çok bir tryhard bir şekilde yapmıyoruz. İnsanları teşvik olması adına yapıyoruz bu videoları. Herkes ortada bekliyor bu senaryoda. Kenarlara gitmiyoruz. Alevleri kesmiyoruz. Normalde alevlerin kesilmesi gerekiyor daha rahat yapabilmemiz için zindanı. Ama biz burada alevleri dodge'layıp boss'a hit atacağız. Bu mekaniği partinizde bir kişi düşük AP'li iken de yapabilirsiniz. 5 kişinin de yüksek AP'li olmasına gerek yok. Amacınız boss'a vurmak. Üstüne DP buff'ı varken de bu boss hasar yer. O yüzden vurmayı ihmal etmeyin. Vurabildiğiniz kadar vurun. Her bir hit önemli. Üstüne DP buff'ı kalktı. Yine vuruyoruz. Alevleri dodge'luyoruz. Kaybolduktan sonra kenarlara geçmemiz gerekecek. Kenarlara geçiyoruz. Kenarlarda Q blok yapabiliriz. Önümüzdeki alevi kesebiliriz. Bir süre sonra tekrar ortaya geçeceğiz. Evet, ortaya geçme zamanımız geldi. Ortaya geçiyoruz. Burada işini bitirmemiz gerekiyor artık. Herkes ortada olmazsa kenara gidebilir. Yani başka birine gidebilir. Biz bunu istemiyoruz. Yine DP buff'ı aldı. Burada istemediğimiz bir durum oldu. Ama gördüğünüz gibi DP buff'ında iken bile hasar yiyor. Bunu unutmayın. Siz daha rahat kesebilirsiniz bunu. Biz burada bayağı fail oluyoruz aslında. Şimdi bitirmemiz gerekiyordu. Evet, burada artık bitme zamanı geldi ve ikinci faza geçiyoruz. İkinci fazda burada buff alacağız şeyimizden. Kenarlara geçiyoruz. Toplar çıkacak. O topları öldüreceğiz. 5 tane top girme hakkı var Jigwi'ye. Ama bu hakkınızı kullanmayın. Ne gerek var? Herkes topunu kessin. Burada çok bir olay yok. Amacımız buradaki topları kesmek. Kimisi 3 tane alır, kimisi 1 tane alır. Çok çok mühim bir düşünülecek bir faz değil burası.
Arkadaşlarımın da ne yaptığını sizlere gösteriyorum bu şekilde. Yoğun bir çaba içerisindeler. Ben bir tane top kesiyorum. Toplar bittikten sonra boss'un arkasını geçmeye çalışıyoruz. Burada alev çıkıyor. Ne oluyor yahu diyoruz burada. Sonra boss'un koruma alanı kalktığında boss'u düşürmek için hit atıyoruz kendisine. Yine Z'ye çektik çünkü boss ayağa kalkmadan öldürmemiz gerekiyor. Z buff'larımızı çekmemiz önemli. Gördüğünüz gibi boss ayağa kalkar kalkmaz öldü. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama Jigwi de bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.